Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Özlem'in Renkli Mutfağı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Bir diğer kanalımda Özlem'in Renkli Hayatı. O kanalımda da normal günlük vloglarımı paylaşıyorum arkadaşlar. Orada logomu görmüşken de hemen sizlere söyleyeyim. İsteyen, dileyen Instagram'dan da beni takip edebilir. Evet, bugün sizlere çok pratik, üşengeç <laughs> ya da üşengeç demeyeyim, çalışan ev hanımlarına böyle acilen gelecek olan misafirlerine hazırlayabileceğiniz enfes közlenmiş patlıcanlı e, bir meze hazırlıyoruz. Bunun için gereken malzeme, eğer ki uzunca bir vaktiniz varsa patlıcanlarınızı kendiniz közleyebilirsiniz. Ama benim gibi çalışan, e, kendi üç çocukla yaşayan bir anne olarak böyle hemen acilen e, pratikleşme adına şöyle hazır közlenmiş patlıcanlar da alabilirsiniz. Ben bunları daha önce denedim. Bu Santat'ın markasını daha önce denedim arkadaşlar. İnanın gerçekten tam köz patlıcan tadı ve lezzeti alıyorsunuz. O yüzden diyorum ki niye o kadar uğraşayım? Zaten e, insanlar bunu <laughs> yapmışlar. Bizim önümüze getirmişler. Bir tanesi sarımsaklı patlıcan ve közlenmiş biberli. Bir tane de şöyle sarımsak, e, soğan ve közlenmiş patlıcan. E, bunları şimdi şöyle hemen açıyoruz ve ay açamadık. Yine açamadık. Niçin böyle yapıyorsun? Acelem var. Evet. Gerçekten keşke sizlere bunun kokusunu gönderebilsem. Evet, şunlar da patlıcan kalıntıları, küf vesaire bir şey değil. Onu da bu arada söyleyeyim. Böyle bakalım, içinin sosuyla birlikte bırakacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için diğer gereken malzemelerim beyaz peynir. Beyaz peynir iki yüz elli gram kullanmanıza gerek yok. Sadece yüz yirmi beş gramını kullanacağım. Ya da yüz gram da diyebiliriz ama ben tam yarısını kullanacağım. yüz yirmi beş gram beyaz peynir kullanacağım. yedi sekiz çorba kaşığı süzme, özellikle gerçekten süzme olduğuna dikkat edin. Süzme peynir kullanacağım. üç diş sarımsak rendeleyeceğim ve en son üzerine dereotu doğrayacağım. Hadi bakalım.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí.
Ve en son üzerinin sosu içinde ceviz kavuracağız arkadaşlar. Eğer hemen yenilecekse bir parça da e, tereyağı koyabilirsiniz ama şimdi benim akşam yenileceği için ve soğuması için buzdolabına koyacağımdan dolayı ben tereyağı kullanmayacağım. Sadece sıvı yağ. Sıvı yağını iyice kızdırdım. Şimdi cevizlerimi üzerine içine ilave ettim arkadaşlar. Şöyle biraz iri kıyım yaptım. Bir kase, bir, bir avuç kadar ceviz kullandım. Şimdi cevizleri güzel kavurup çıtır çıtır oh kokusu çıkmaya başladı. Hemen bir tatlı kaşığı da tatlı toz biber ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde güzel bunu yedirip hiç yağı ve toz biberi yakmadan yavaşça geliyoruz ve hemen şöyle mezemizin üzerine döküp mezemizi de şenlendiriyoruz. Kesinlikle gün sofralarınıza, davet sofralarınıza yakışacak bir meze arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlar için afiyet olsun. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz ve beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Bir sonraki tarifte burada sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.